Arkadaşlar merhaba, ben Oğuzhan. fs19 İtalyan serimizin 20. bölümünden herkese selamlar. Umarım herkes iyidir, keyifler yerindedir. Serimize kaldığımız yerden hız kesmeden devam ediyoruz. Sık sık video atmaya çalışıyorum. Umarım siz de bu durumda memnun kalıyorsunuzdur diyorum. Ve isterseniz hiç vakit kaybetmeden 20. bölümümüze geçiyoruz. 20. bölümümüzü ilk önce başlangıçta Karabaş'ı bir besleyelim. Karabaş'ı çünkü 4 bölümdür beslemiyoruz, onu fark ettim. Açlıktan ölecek artık. Gel bakayım ye oğlum. Evet. Karabaş onu yesin. Bir sonra bir map'imizi açalım. Biz en son ne yaptık? Gördüğünüz üzere ayçiçeği hasadı sonrasında Cigulu çekimleri yapıyorduk. Onları hallettik. İşte dediğim gibi şimdi de az bir yerimiz kaldı. Onları da hemen ben halledeyim. Yani işçiye vereyim daha doğrusu, onlar halledersin. Bunlar gayet güzel bitiriyor. Şu diğerini de ben bir işçiye vereyim. Evet. Yani rengi değişti traktörlerimizin ama olsun. Dediğim gibi peki biz bunlar çalışırken biz bugün ne yapacağız? Gördüğünüz gibi paramız dipte, yani bitmek üzere. Belki bir gece daha hızlandırsak eksiye düşeceğiz. O yüzden bugün fiyatlarda baktım piyasaya gayet iyi. Çelte olsun, buğday olsun. Her şey tam tıkırında. Peki biz bugün ne yapacağız? Biz bugün elimizdeki bütün mahsulü satacağız. Bugün para toplayacağız. Bu bölüm para toplama. İsterseniz hemen mahsul satışına geçelim. Haydi bakalım. Şimdi şuraya geçirmem lazım. Evet, gördüğünüz üzere ben 2 römork daha aldım. Normalde sol taraftakiler var ama 2 tane daha aldım. Hem sılaj işinde belki sılaj falan satarız. Çim sılajı olur. Yani herhangi bir farklı farklı mahsuller ekeceğiz. Bundan sonra 2 römork yetersiz olduğu için yeni 2 tane tınas römork aldım. Artık bu şekilde yapacağız. Hadi bakalım. Bismillah diyelim ve başlayalım. Şimdi ondan bir yakalım. Abi her mahsulden dolduracağız. Önce bir buğdayı satalım abi. Buğday kalacak elimizde. Hayır, hayır, yanlış yere gittik. Sürekli mahsul satmamışsın, kusura bakmayın. Kafam karıştı bir an. Şuradan dönecek misin? Hadi bakalım. Evet, silomuz burası. Abi şöyle buğdaydan bir başlayalım. 40 bin falan buğday satacağım. Geri kalanını da ayıracağım. Çünkü az biraz sonra bir iş yapacağız onunla. Abi haydi bakalım. Abi olmadı mı? Şöyle gideyim dur. Kasa dolili ya. İlla sıkıntı çıkaracak. Arkaya da buğday al abi.
Haydi bakalım. Seni biz şöyle bir bırakalım. Burada da şeyimiz çalışıyor. Erkut servetimiz işte yonca biçiyor. Bu yoncayı da kullanacağız çünkü lazım oldu bir şeye. Orası da sürpriz diyelim artık. Ben TD110'u çalıştıralım. Buna da buğday alalım. Buna da buğday alalım diyorum ben. 40.000 buğday satalım. 67.000 buğday var zaten. 27.000 de bize kalsın. Dediğim gibi biraz sonra bir iş yapacağız. Onu da kullanırız. Evet. Şöyle iyidir herhalde. Tam geldi, tamam. Şöyle bir buğday satalım abi. Çünkü para kalmadı. Fiyatlar değil. Piyasa geneli yani bir tane üründe bir düşüklük var biraz ama o da çok sıkıntı değil. Abi şöyle gideyim ben ileriye. Haydi bakalım sen de dur. Haydi. Tamam, güzel takip ediyor. Bir an takip etmeyecek dedim de. Haydi bakalım. Vallahi bayağı şey yapıyoruz bu sefer. Şu satışa bak ya. <laughs> Vallahi çok güzel ha. Vallahi ya, hadi bakalım. Erkut'umuz da çalışıyor orada. Çalış reis çalış. Gideceğimiz yer çok uzak değil. Ama olsun dedim. Hem güzel bir görsellik olur böyle. Aa, bak işte güzel görsellik olur dedik. Yani bir dakika <laughs> siz alın traktörle giderken bakmayın arkanıza. Bir saniye. Çünkü olabiliyor böyle şeyler. Evet, buğdayımızı bir satalım. Artık para gelsin ya. Daha sonra buğday satışını bitirelim. Kanolamız var, çeltiğimiz var. Ayçiçeği var, her şey var abi. Satacağız her şeyi. Yeni mahsuller ekeceğiz, yeni tekrar depolayacağız. Ama önce bir satalım abi. Kalmayacak yoksa para. Bitti mi? Haydi bakalım arkadaki. Hop. Sen bekle reis. Bakalım. 6000 var değil mi? Gençler yanlış hatırlamıyorsam 6000 vardı. Bakalım tüm mahsul satımız ne kadar olacak? Buğday biliyorsunuz ucuz yani. Buğday çok pahalı bir şey değil. Ama ne yapalım? Para paradır. Evet. Haydi bakalım. Reisciğim sen de bir şey yapalım biz bir. Seni ben biraz öne çekeyim.
Tamam. Gayet güzel. Sen burada kal. Haydi bakalım. Biz seninle satışa devam. Buğdayın kalan dediğim gibi 27 mi satmayacağım. Bundan sonra kanolaya geçelim. Kanola ne kadar var acaba? 2 römork götürür mü? Kanolamız ne kadar var? 24 bin kanola var. 4 bin kalabilir. Sıkıntı değil. Yani bir seferde kanola satacağız. Yulaf da satacağız bir sefer. Bir sefer çeltik de satacağız. Abi hepsini satacağız. Para toplamamız lazım. Çünkü yeni traktörler alacağız. Hadi bakalım. Tamam. Şimdi bu Tümosan'la yulaf getirelim. Newholland'la da çeltik falan getiririz. Ya da kanola getiririz. O işi öyle yapalım abi. Ha, şöyle diyor. Römorklardan göremedi. Evet, traktörümüzün römork bağlayınca olabiliyor böyle. Ha. Şu kameramada da. Gençler gördüğünüz gibi siz de dikkat edin. Bak römorklardan göremedi. Yani illa traktör görmesi lazım. Böyle bir olay varmış. Şuradan gireceğim. Bu tarla zaten soyan var. Neydi belli değil ki bu tarla. Soya herhalde. Nasıl bir soya bu ya? Sanki hasret edilmiş gibi. Vay be. Evet, biz de şuradan gidelim. Usul usul. Abi o geliyor arkadan. Onda sıkıntı yok. Vallahi çok büyük bir ekim işi yapacağız abi. Her mahsulden ekelim ya. Abi servetimiz orayı bitiriyor. Zeytinlerimize gübre atılmadı hala ama sulamaları bitirdim. Yapacağız yani, her şeyi yapacağız. Abi şuradan ben geleyim şöyle. Genişçe bir alalım abi. Tamam. Abi daha gelmedi. Şimdi sana ne alalım? O kalsın. Abi sana yulaf alalım. Geldi mi? Ha, tamam, o da gelmiş. O da geldi, sorun yok. Hadi bakalım. Sen şuraya koyayım. Hop reis, ne yapıyorsun sen? Şimdi sana yulaf almayalım biz sana. Sana da kanal alalım ya. Çelti'yi de diğer sefer alırız artık. Hop, çok güzel. Arkadakileri bir dolduralım. Vallahi iyi oldu, her şeyi <laughs> hem biriktirmemiz hoş oldu.
Ha, hadi bakalım kanolamızı doldurduk. Abi şuradan bir yere çarpmadan ha çok iyi oldu. Çünkü dedim ya az önce traktörü görmeyince gitmiyor abi. Ha, şimdi gider. Hadi bakalım. Biz de yulaf arkada, Newholland'da kanola. Yola devam edelim. Şeyi de bayağı bitirmiş ha Erkut da bu arada. Güzel. Gidişat güzel abi. Erkut bayağı bitirmiş. 46 binimiz var. Aşağı yukarı 40 bin gelmiş az öncekinden. Bu yulaf kanola biraz daha pahalı olduğu için büyük ihtimalle 100 bini geçecektir paramız şimdi. Abi dönüş kolay olsun diye ben şu ileriden dolanacağım da. Ondan buraya gittim. Direkt oradan çıktık mı eve gideriz. Şimdi sonraki sefere çeltik gelecek. Bir ayçiçeği gelecek. Onları da halledeceğiz. Ya iyi oldu ha. Tek mahsul satsak bilmiyorum. Ben biraz sıkılırdım da güzel oldu. Umarım gençler şu an izlerken keyif alıyorsunuzdur. Yani her şey var. Yulaf satıyoruz. Ayçiçeği, çeltik, buğday, kanola. Biraz soya vardı. Soya bile olabilir. İyi olmaz. Hay Allah. Abi niye bu yazı çıkmadı? Ha, çıktı. Yani çıkmayacak zannettim ha. Gerçi sıkıntı olmaz. Tekrar dolandı. Gelirdik de. Abi bu sefer 100 bini geçecek bence. Siz ne diyorsunuz? 100 bini geçer. Geçmesi lazım ya. Yoksa kalacağız valla. Arkadaki kanal ayrılırsa geçer diye düşünüyorum. İnşallah da geçer. Hadi bakalım. Şöyle birkaç SS almak istiyorum. Bitti mi? <clears throat> Az geldi ya. Çok da bir şey gelmedi ama neyse. Abi hemen yine geçelim. Dur, dur reis, dur, dur, sakin, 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 sakin. Bu ne şiddet Celal. Eyvah. Hayatta dollarla geri gitmez ha. Tüh. Tekrar gireceğiz. Bak bir dakika geç kaldık. Ha, ne bir dakikası? 5-10 saniye. Hemen işte bak geçtik satış yerine. Çünkü dolly olmasa geri geri gidecektim de. Dolly olduğu için gitmiyor. Kanalımızı satalım şu arada. Hadi bakalım. Kanala var 100 bini geçirsin. O kadar 100 bini geçecek dedik. Haydi bakalım.
Bakalım geçirecek abi kanola. Kanola yüzümüzü güldürdü. Yulaf ucuz, buğday ucuz. Yulaf biraz pahalı. Kanola biraz, ayçiçeği biraz, soya zaten en dehşet. Ama soya dediğim gibi bu haritada çok değişik bir şekil olduğu için. O yüzden hatta biliyorsun soyayı bozmuştum. Şimdi gün döndü falan da getiririz. Ben de anlamam işte gün döndü falan demiyor ayçiçeği. Çeltik de getiririz. Hepsini getiririz güzel. Paramız oluyor. Yeni araçlar alabileceğiz sonunda. Daha çeltiğimiz var gençler ya. Çeltiğimiz var, ayçiçeğimiz var. Sıkıntı yok. Batmaktan son anda yırttık gibi. Ne dersiniz? Hadi bakalım. Reis. Hadi bakalım. Şimdi bu Tümoson'a çeltik mi dolduralım? Buna çeltik dolduralım. Bir de ayçiçeğimiz vardı. Ayçiçeğimiz gerçeği ya işte tam diplerini sıyırmıyorum. Yani 20'şer mi 20'şer mi satıyorum hepsinden. Çünkü diplerini sıyırmam sebebim şu. Şimdi yarım yarım sefer etmektense daha sonraki şey yapalım diyoruz. Abi bir şeye çarptı. Neyse onu getireyim ya, sıkıntı değil. Herhalde bir şeye çarptı. Şimdi onu geri dönmeyelim. Ben getireyim şimdi onu. 20'şer 20'şer götüreyim diyorum. Şimdi üstüne kalan 5-10 bini yarımı daha sonra zaten üstüne dolduracağız ya. O zaman götürürüz. Bak şurada ayçiçeğimiz var ya. Hadi bakalım. Ayçiçeğin fiyatları nasıl acaba? Tam çok da hemen hemen birbirine yakın. Ayçiçeğinde çok da bir sıkıntı yok. Çünkü mesela tekrar çeltik ekeceğiz. Tekrar yulaf ekeceğiz. Yani o yarımların üstüne artık doldururuz. Bize bu kadar bence yeterlidir. Abi hemen ben bunu götüreyim o zaman. Bunu buraya bırakayım. Sonra Newholland'ı getirelim. Bunu da çeltik dolduralım. İlk defa çeltik satacağım. Bakalım çeltik para getirecek mi? Hadi bakalım. O niye orada kaldı ki? Allah Allah. O geri niye döndü acaba? İlginç. Dedim ya işçiler yapabiliyor yani. <laughs> Benden kaynaklanmıyor şey. Hadi abi. Abi hadi ı çık. Heh. Vallahi bir an ödüm kopuyor ha. Hadi bakalım ayçiçeği. Ayçiçeğinden eyvah. <laughs> Ayçiçeğinden hiç mi gelmeyecek yoksa? Abi yine kanaldan geliyordu 9-10 bin ya. Sen kanala kadar da mı yoksun? Hadi ayçiçeği. Eyvah. Hadi bakalım ayçiçeğinden fazla gelmesi lazım ya. Hah şöyle oluyor ya. Ayçiçeğinden fazla gelmesi lazım. Ben de ne oluyor dedim ya. Şimdi en düşük çeltikten gelecek. Yine de 150 bini bulacağız herhalde mahsul satışıyla.
Hadi abi. Paralar geliyor. Dediğim gibi hepsinin yarım yarım kalmış. Bu bize lazım şimdi. Bunlar yarım yarım. Bunların üzerinde doldurdukça satarız. Ama 23 bin daha şeyimiz var. Ayçiçeğimiz var abi. Ayçiçeğine geleceğiz. Bu kasaları iki tane almaya yerimize sade yani bunu özellikle mahsul satışı için almadım. Ben öyle bir şey yanlış anlamayın gençler. Silage da satarız diye düşündüm. Çünkü bazıları silage sat, silage çek, hatta tümosan'a çek dedi. Silage satışında da kullanırız diye düşündüm. O yüzden aldım yani. Kasadan zarar gelmez abi. Şimdi farklı mahsuller ektiğimizde kasayla tarlalar dolanmaktansa yulafı 2 römork olur, çelteğe 2 römork olur falan. Öte yanda belki ayçiçeği ekersek belki oraya da bir römork alırız ya da bilmiyorum, kamyon da olabilir. Bakacağız duruma göre. Abi ayçiçeği satalım diyorum ben bir sefer daha. Siz ne diyorsunuz? Şöyle ayçiçeği satalım. Bu ayçiçeği satayım, sonra bunu getireyim. Newholland'da da çelteği satalım. Ondan sonra satış işimiz tamam. Ondan sonra yeni bir işe girişeceğiz yine. Her zaman olduğu gibi. Sadece bir mahsul satışı olmayacak. Uçağımız orada. Hadi bakalım. Yeni bir iş bizi bekliyor. Hadi bakalım. Heyecan dorukta. Acaba ne iş yapacağız? Spoilerlar verildi. Hadi bakalım. Tahmin edin gençler, yazın bakalım. Şimdi biz ne işe girişeceğiz? Batacak mıyız acaba? Hadi bakalım. Göreceğiz. Hadi bakalım da çok kullandım ha. Ağzıma alıştı. <laughs> Kusura bakmayın, onun da farkına vardım şu an. Şöyle abi şöyle genişçe dönelim. Eyvah. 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 Bu dolliler sıkıntılı. Yani kalkıyor. Kasaya abi. Her türlü kalkıyor. Başlı başa sıkıntı bu dolli kasalar. Hop çıktı. Bunu şimdi bırakacağım. Newholland'da çeltimi sattık. Az önceki dediğim gibi çeltik demişim. <laughs> Mahsul satışımız tamamlandı. Büyük ihtimalle ciguli çekim işlemi de bitti. Ciguli mü ciguli mü bazen karıştırıyorum. Kusura bakmayın. Sürgü diyeceğim ben ya. Bizim orada sürgü deniyor. Ciguli neden mi? Sürgü denir. Bitti. Hadi bakalım. Bak yine dedim ya. <laughs> Acayip alıştım bu kelimeye, kusura bakmayın. Yani bu bölgede çok kullanılan bir kelime de. Yani bizim kendi yaşadığımız bölgede ağızda çok kullanılan bir kelime. Hadi bakalım, hadi bakalım. Gel, gel hadi bakalım. Ye be hadi bakalım falan. Ondan oluyor öyle şeyler. Ağız alışkanlığı diyelim. <laughs> Hoşgörüyle karşılayalım gençler. Hadi abi bitmedi mi sen? Oh oh oh, paraya bak. Paraya bak sen. Hele şu paraya bir bak ya. Sen şu paranın miktarına bak. 200 bin bulacak mıyız acaba? Çeltikten ümidim %0 gibi bir şey ama bakalım. Abi şimdi ben şu reisi eve götüreyim. Newholland'a geçeyim. Eyvah eyvah. Ah ah. Olmayacaktı işte. Bu hatalar hoş karşılanmıyor işte. Bu hataların affı yok. Bunlar hoş şeyler değil.
Farklı işlere girmemiz lazım. Para gelmesi lazım. Çünkü para gelmezse biteceğiz. Eriyip kül olacağız. Abi şimdi ben güzel. Bitiyor abi. O da bitiyor yoncamıza. Sıkıntı yok. Tarlaların sürgüsü de çekildi. İşler yolunda. Yani haddinden fazla yolunda hatta şu an <laughs> bir sıkıntı yok. Yalağa düşen falan da yok. Tamam daha ne isteriz değil mi? Şimdi newholland satalım, newholland satalım demişim. Newholland'da mahsul satalım. Çeltiği de buna satalım. İlk defa çeltik satacağım az önce dediğim gibi. Biraz heyecan var. Büyük ihtimalle parası <laughs> gelmeyince heyecan olmayacak ama inşallah birazcık para bırakır ya. 200 bini geçsek iyi olacaktı ama olacak. İzleyeceğiz. Hepimiz izleyip göreceğiz şimdi. Hızlıca çeltiğimizi de satalım. Sonra yeni bir işe girişeceğiz. Yeni bir alan, yeni paralar. Yeni para demek yeni traktör demek. Yeni traktör demek sizin daha çok seriyi beğenmeniz demek. Her şeyi birbirini takip ediyor. Abi şu geçerim değil mi? Tamam ben onu tam dayamamışım. Şuradan geçelim abi. Çeltiğe bakalım bir ya. Çeltik buğdaya benziyor. Çeltik bölümü izlemeyenler varsa videolar kısmından izlesin muhakkak yani. Güzel, ben sevdim. Abi şimdi çeltiğimiz ha 33.000 litreymiş. Bu da böyle bir şey yani. Çeltik de bu. Abi şöyle. Dediğim gibi yarım kalanları satmıyorum özellikle. Çünkü tekrar çeltik ekeceğiz. Tekrar yulaf ekeceğiz. Tekrar şey ekeceğiz. Ayçiçeği falan ekeriz. O yarımların üstünü doldur. Daha sonra beraber satarız diye düşünüyorum. Hem bir de <laughs> zor gün için köşeye saklayalım. 2 gün sonra paramız biterse satarız onları. Her şeyden 20 bin. Şu an 20 bin kanola sattık. 20 bin buğday sattık. 20 bin ayçiçeği sattık ve 20 bin de çeltik satıyoruz. Ha pardon. Ayçiçeğini 40 bin sattık. Doğru, ayçiçeği 40 bin sattık. Ama her mahsulden 20'şer bin sattık. Ayçiçeği, sadece ayçiçeği 40 bin. Ha buğdayı da 40 bin sattık. Evet pardon bak karıştırdım. Buğdaya ayçiçeği 40 bin. Buğdaya ayçiçeği 40 bin. Pirinçle şey 20 bin. Kanola. Oo, bundan hiç para gelmiyor. Vallahi battık ha. Vallahi yemin ediyorum battık. Alacak traktör çok. Tarla da alacağız. Bakalım sonumuz. Allah sonumuzu hayretsin. Borçta kakılı. Ne olacak ben de merak ediyorum bu çiftlik. Evet. Hop. Ya ben bir işe gireceğim dedim ya videonun sonunda. Ona bir, acaba o modu kurdum mu bakayım da gençler size gireceğim dedim ama şimdi yalan söylemiş gibi de olacağım. Bir bakayım ben bir inşallah kurmuşumdur. Yani unuttuysam da artık sonraki bölüm gireriz. Şu an bir aklıma içime kurt düştü. Açıkçası. Abi hemen eve dönelim. Ya İnşallah kurmuşumdur. Kurmadıysam da artık diğer bölümlerde yaparız. Ne yapalım?
Haydi bakalım. Hızlıca götürelim. O bitirmek üzere Servet ya. Sıkıntı yok. Servet de yapıyor abi şimdi. Çeltik tarlamız su dolu. Ondan parlıyor böyle. Abi arka kameraya geçiyor binince ya. Niye böyle yapıyor bu traktör? Hop. Vallahi bakayım hayvan ağırlarına bir. Hayvancılık işine gireceğiz yine bugün. Bir kurduysam eğer inşallah kurmuşumdur yani. Kurdum diye hatırlıyorum ama şimdi bilmiyorum. Evet kurmuşum gençler. Bugün tavuk işine geçeceğiz. Modop'ta çok güzel mod buldum. 500 tane tavuk alıyor. Bugün bu işe girişeceğiz. Sürprizim de buydu. Oh kurmuşum. <laughs> Şimdi size gösteremeden şey yapsam iyi güzel olmayacak, hoş olmayacaktı. Abi tarlanın çok kenarı ya. Şuraya kursak. Abi ben şuraya kurmak istiyorum. Çünkü orada çeltik tarlamızın dibi. Abi şöyle kuralım işte ya. Şöyle bir sıkıntımız var mı? Bize bir koy veya koyma diyen bir engel. Abi şöyle koyduk işte mis gibi. Evet hayırlı olsun gençler. Tavuk kümesimiz. Bunlar da burada çarpışmış. Hemen tavuk kümesimize gidelim. Neyle gidelim? Gidecek bir şey yok abi ya. Ha. Neyse şunlara <laughs> ben sonra bakarım. Tavuk kümesimiz de bu şekilde. Yani bayağı güzel abi. Şimdi tavuk alalım. Ya bu işin çok bir gösterecek onun için video sonuna sakladım. Hani inek gibi böyle bir bakımı, samanı, suyu olmadığı için. Abi tavuk nereden alınıyor ya? Kümesi de denemedim ki. Abi şöyle 3, 4 horoz alayım. Hatta 5 horoz alayım. Çünkü 500-400 bayağı tavuk olacak. Abi tavuğu da ben şöyle beyaz almak istiyorum ya. Beyaz tavuk. Şöyle ben biraz alayım. Çok fullemeyeceğim. Yani video dışında fullerim. Şimdi mouse sesiyle <laughs> sizin başınızı şişirmek istemem. Çünkü tık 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 rahatsız ediyor olabilir. Şöyle birazcık alayım. 10 binlik falan. Bunu başka bir keşke şöyle bir güzel yani toplu seç falan olsaydı. O güzel olur yani o özellik. Şöyle bir 10 binlik alacağım abi. Tavuk işine de girmiş olduk böylece. Yani şu an <laughs> mouse sesine belki kızanlar olmuştur. İnanın gençler şu an ben bile için işkencesi çekiyorum. O yüzden devamını video dışında alayım. Çünkü 500 kere tık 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 tık. Yani siz de haklısınız. Kafam dayanır ben buna. Evet onayla dedik. Abi güzel oldu. 146 bine paramız kaldı. Tavuk işine de girdik. Oh mis, daha ne isteriz? Daha ne isteriz ya?
Evet. 480'imizi çalıştıralım. Tavuklarımıza bir yem verelim. Ya tavuğu bu yüzden ben videosunu hani. Şimdi tavuk için ayrıca bir bölüm yapmak bana mantıksız geldi. Merhaba arkadaşlar. Tavukçuluğa <laughs> giriyoruz hani. Çünkü bir özelliği yok. Buğdayı döküyorsun veya arpayı, bitiyor yani. Bitti. Bir daha uğramıyorsun yanına. Olay bu. O yüzden çok da bir özelliği yok ama şimdi bir inek öyle mi? Bir domuz koyun öyle mi? Suyu, otu, cartı, curtu. Artık o şeyi geçmişiz. Siloyu geçmişiz. İşte hiç çaktırmıyorsunuz ha siz de gençler. Siloyu geçmişiz. Abi şimdi buğday almak istiyorum ben. Arpa da varmış ama ben buğdaydan başlayayım. Buğday alalım. Evet, hadi bakalım. Şöyle bir dönelim abi. Bu bizim taşıma traktörü çiftliğin içinde. Gübre taşıyoruz. <laughs> Buğday taşıyoruz. Her şeyi taşıyoruz biz bunlar. Kaselli römorkumuz da gayet şirin oldu ikisi. Uyumlu oldu. Buğdaylarını verdiğimizde tamamdır tavuk işi. Güzel oldu kurduğumuz ya. Yani bir ek gelir olacak hem bize, yumurta çok da kötü bir fiyatı yok. Güzel oldu. Siz ne diyorsunuz? İyi bir sürpriz oldu değil mi? Umarım beğenirsiniz. Kümesimiz de böyle. Gayet güzel. Hop. Kümesimize baksanız içine falan. Donanımlı. Tamam, buğdayımız da dökülüyor. Mis gibi oldu ya. 146 bin de paramız var. Yani hatta belki birazcık borç ödeyebiliriz. Bir bakayım borç durum, borcumuz ne alemde? 300 bin. Abi şöyle bir 50 bin de borç ödeyelim hatta. Tamam, 250 bin. Hatta şöyle biraz da düz 200 bin indirelim biz borcu. Tamam. 200 bin, 200 bin de borcumuz kaldı. 46 bin de bize cep harçlığı olarak yetecektir. Traktörümüzü stop edelim. Evet. Evet dediğimize göre gençler bir videonun daha sonuna geldik. Umarım beğenmişsinizdir. Mis gibi paramız bak 6000'de. Yani 172 bin bir para yaptık. Tavuk işine girdik. Borcumuzu da 100 bin ödedik. 46 bin de cebimizde cep harçlığı kaldı. Yeni bir iş, mahsul satışı gibi sizlerle paylaşmak istedim. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz like atıyoruz. Kanalıma da hala abone değilseniz buranın altına çiziyorum. Böyle kalın bir kalemle, fosforlu <laughs> kalemle. Lütfen gençler abone olun. Gerçekten desteğinize sandığınızdan çok daha fazla ihtiyacım var diyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.